Merhaba arkadaşlar.
İstersen sen onu bana ver, biraz zorlandım.
Evet. Şimdi oda turu yapacağız. Gördüğünüz gibi burada peluşlarım var.
Burada da bir peluş var. <laughs>
<laughs> O benim uyku oyuncağım.
Evet, bu Sezen'in.
Ama canlı bir şey. <laughs> Şurada da bunlar var. Şimdi bu var bir şey, bu da var bir şey.
Evet, çantama bakar mısın?
Burada da dolabım var. İçinde böyle. Burada da dolabım var.
Saçım yalamıyor değil mi?
Masamın yanında bu e, şey yatağım var. Yine şöyle.
Aa, Sezen şeylerini göstersene. Deniz kabuklarını.
Zıp zıbım var. Allah'ım.
<laughs> Evet.
Evet. <laughs> Zıp zıba hiç binmeyin. <laughs> Böyle düşebilirsiniz. Ve doğru doğruysa sakatlanabilirsiniz.
Sezen, deniz kabuklarını göster.
Bu arada pamuk da poposunu yalıyor. Burada da şeyim var.
Alışmadım.
Hmm. Toka bokayı yapıyorum ben burada. Masam var ve sandalye. Özellikle bilmeyenler için diyorum bunu. Neymiş ya? Deniz kabuklarım var şöyle. Bunları biz babamla da topladık. Özellikle istiridye yani. Arkadaşlar. Şöyle. Allah Allah Allah. Vallahi pamuk ne gıcıksın. Şöyle. Bunun içinde de silgi var. <laughs> Şöyle minikler var. Biz burada bunları bu arada diğer videomda fırçalayacağız. Böyle. Yunanistan'dan aldık bunları. Ve Amerika'dan. Biz şu an Söğüt'teyiz. Böyle.
Sezen Söğüt'te yaşıyor, biz de Söğüt'te yaşıyoruz. Bu arada biz Sezen'in kardeşi değil, arkadaşıyız.
Hı. Ama kardeş gibiyiz çünkü onlar da ıı, yok şöyle.
Biz onlara geliyoruz, onlar bize geliyor. Biz onlara geliyoruz, onlar bize geliyor.
Onlar da İstanbul'da doğmuş, ben de İstanbul'da doğdum.
Pamuk.
Ve burada büyümüşler onlar da. Ben de burada büyüdüm. Şöyle. Neyse bunlara boş verelim. Ben yere düşürdüm. Hmm.
Polly Pocket'tan çıkan gözlük.
<laughs>
Hadi dans edin siz pamukla.
Şimdi Pamuk'la dans ediyorum.
Sezen görüşürüz.
Herkese görüşürüz. Bay bay. Abone olmayı unutmayın.